Sayın savcılık gecikmesine sakınca olan hallerde karar verdi diyelim. Ondan sonrasında sulh ceza hakimliği iletti. Sulh, Sayın Sulh Ceza Hakimliği yirmi dört saat içerisinde bu kararı kabul etti. Ondan sonrasında Sayın Savcılık Bilgi Teknolojileri Kurumu'na ilgili telefon numarasını yazar. Bu telefon numarası hangi telefonlarla iletişime geçti, mesaj kayıtları, buna benzer baz istasyonu kayıtlarını hepsini Bilgi Teknolojileri Kurumu'ndan talep eder. Bilgi Teknolojileri Kurumu gerekli durumları araştırıp Sayın Savcılığa bilgileri iletir. Teknik takip durumları varsa, teknik takip durumları daha çok örgütlü suçlarda oluyor arkadaşlar, bilişim suçlarında. Zaten biz buna H T S kayıtları diyoruz. Ayrıca Ceza Muhakemesi Kanunu yüz otuz dördüncü maddeyi de anlatayım. yüz otuz beşinci maddeyi anlattım. Ceza Muhakemesi Kanunu yüz otuz dördüncü maddede şudur. Belirli bilgisayar materyalleri veya buna ilişkin belgelerin, belirli verilerin açığa çıkması için Ceza Muhakemesi Kanunu yüz on dokuzuncu maddesine istinaden arama el koyma kararları durumunda sonrasında bu bilişim suçlarını açığa çıkarabilmek için veya dijital materyallere ulaşıldıysa o dijital materyallerin içerisinde belirli suç fiillerine dair dijital veriler varsa o verilerin açığa çıkarılması için dijital materyaller üzerinde çözüm yapılması lazım Ceza Muhakemesi yüz otuz dördüncü maddesine istinaden. Gecikmesine sakınca olan hallerde Sayın Savcılık gerekli materyallerin araştırılması için, gerekli şifrelerin çözülmesi için karar verebilir. Sulh Ceza Hakimliğine bildirir. Sulh Ceza Hakimliği de tekrardan yirmi dört saat içerisinde bu kararı verir. Belirli şifreli dijital kasalar olsun, onların çözülmesi için zamana ihtiyaç var. E, siber suçlar birimi materyalleri bizzat zimmetleyerek, raporunu tutarak, gerekli imzalar net bir şekilde alınarak usulüne ilişkin olarak o materyalleri kendi siber suçlar birimine götürmek zorunda. Çünkü suçun açığa çıkarılması için, oradaki verilerin çözülmesi için. Ceza Muhakemesi Kanunu yüz otuz dördüncü maddesine istinaden bilgisayar programlarına veya bu kütüklerine gerekli arama, el koyma durumları meydana gelebiliyor. Bu şekilde veriler çözümleniyor. Ayrıca o dijital veriler yedekleniyor arkadaşlar. Suç fiilinin ortaya çıkarılabilmesi için şimdi belirli bir zamana ihtiyaç var. Belki çok net bir şekilde belli dijital verilerle iyi bir şekilde şifrelendi, hemen çözülemiyor. Çözümlenme işlemleri için kendi birimlerine götürme durumları oluyor. O işlemler yapıldıktan sonra derhal gerekli durumlar yerine net bir şekilde getiriliyor. Her şey usulüne ilişkin bizzat tutanakla yapılıyor. Her şey açık ve net bir şekilde yapılıyor. Suç fiiline dair veriler varsa bu şekilde Ceza Muhakemesi Kanunu yüz otuz dördüncü maddesine istinaden açıklanma durumları oluyor.